Hepinize merhaba ve kanalıma hoş geldiniz. Daha önce kanalımda iki ayrı videoyla R-Link 2 sisteminde ve Volkswagen Passat Variant'ın multimedya sisteminde carlinkit T-Box Plus cihazı ile aynı anda iki uygulama, hatta varyantta 4 uygulama da nasıl kullanılıyor onu da göstermiştim. Daha doğrusu 4 uygulamanın iki uygulaması aynı anda kullanılıyordu. Çabucak bir tuşla diğer iki uygulamaya geçilebiliyordu. Şimdi aynısını Open R-Link sisteminde ekranı bölerek carlinkit T-Box cihazıyla aynı anda iki uygulama nasıl kullanılıyor onu göstereceğim size. İki uygulamayı aynı anda açacağız. Mesela YouTube müziği açayım. Birinci uygulama bu. Önce bir uygulamayı açtım. Peşinden şu butona bastım. Diğer uygulamayı seçeceğim. Ona da haritaları seçeyim mesela. Sonra tekrar aynısına basıp bunu seçtiğimde ekran ikiye bölünüyor ve aynı anda iki uygulamayı kullanabiliyorum. Şöyle kaydırdığınızda bir tarafı büyütüp diğer tarafı küçültebiliyorsunuz. Yine böyle kaydırdığınızda yine aynı şey oluyor. Şimdi 2024 model ve 2025 model Renault araçlardaki Open R-Link sistemi ekranı daha büyük. Dikeye yakın bir ekran. Onda da aynı şekilde kullanıyorsunuz. Bir şey değişmiyor. Kanalımda R-Link 2 sisteminde 8.7 inç dikey ekran nasıl bölünüyor ikiye onu göstermiştim. Benzer işlemi orada da yapabilirsiniz. Burada da yapabilirsiniz. İki uygulama değil 4 uygulama da kullanabilirsiniz. Bunu anlatmıştım. Bunu göstereyim nasıl yaptığınızı. Yine ana ekrana geliyorsunuz. Bir uygulama açalım. Mesela Spotify'ı açalım. Spotify'ı açtım. Diğer uygulamayı açmak için buna basıyorum. Buna basıyorum. Ve burada başka bir uygulama seçiyorum. Ne olsun? Mesela Google Chrome olsun. Buna bastım. Tekrar buna bastım. Spotify'a bastım. Google Chrome ve Spotify aynı anda açılı. Peki ben diğer ikiliye geçmek istiyorum. Başka bir ikili daha yapmıştım. Ne yapmıştım? Haritalar ve YouTube müzik vardı. Diğer ikiliye geçmek istiyorum. O zaman şuna basıyorum. Bakın diğer ikili tamamen burada. Bastım, hemen tak diye geçtim. Yine bunu da ekranı kaydırarak bu şekilde yapabiliyorsunuz. Şimdi Open R-Link sisteminde bu böyle yapılıyor. Diğer iki uygulamaya geçmek istersem buna basıyorum. Bunu kaydırıyorum. Buna basıyorum. Artık Chrome ve Spotify yanımda. Ve aynı anda 4 uygulamaya 3 dokunuşla direkt geçebileceksiniz.
Bu kadar basit. Kanalıma destek olmak için ve bu tarz videoların devam etmesi için lütfen kanalıma abone olun, yorum yapın bu videonun altına. Mobil cihazlardan özellikle beğen düğmesine tıkladıktan sonra, videoyu beğendikten sonra çıkan hype puanını da lütfen verin. Her hype puanı verildiğinde video YouTube'un ana sayfasında ön plana çıkarılıyor. Daha çok öneriliyor. Maalesef böyle bir şey getirdi YouTube. Eğer bu hype puanı verilmezse geride kalıyor ve daha fazla kişiye ulaşamıyoruz. Daha fazla kişiye ulaşalım, daha fazla kişi bu şeylerden faydalansın. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.